Aha.
Evet, göktaşı gidiyor.
Zengin olduk.
Bu ne lan? Uydu mu lan yoksa? Allah Allah, göktaşı lan.
Göktaşı, göktaşı.
Nereye düşecek?
<laughs> Babam bulacak şimdi.
Evet, göktaşı gidiyor.
Zengin olduk.
Bu ne lan? Uydu mu lan yoksa? Allah Allah.
Bu ne oğlum?
Göktaşı mı düşüyor bacanak?
Bilmiyorum lan.
Bak parçalanıyor mıstık.
Çorum'un Alaca ilçesinden Gerdekkaya köyüne geldiğimizde araçtan indiğimiz esnada tam malzemeleri indirirken çocuklar aha bir ışık gidiyor diye bağırdılar. Baktım göktaşı olabilir dedik, uydu olabilir dediler. Sonra çok toplu ve hızlı bir şekilde gidiyordu. Sonra parçalanmaya başladı. O arada ben çocuğa çabuk video çek dedim. O arada o videoyu çektiler ama çok çabuk geçti ama çok alçaktan gidiyordu. Sanki böyle minareye çarpacak gibi geçti. Sonra köyün doğu istikametinde gözden kayboldu. Kaybolurken de en az bir 15-20 parçaya ayrıldı. Tekrar patlamalar devam ediyordu. Daha sonra balkona çıktık çekmek için ama yetişemedik. Kaybolup gitti doğu istikametinde.